Ha şuraya mı atacağım?
Farkında mısın? Evet.
Ee bu portakal oraya düşün.
At. Onu at, öbürünü de at, öbürünü de at, öbürünü de at.
Aa düşmedi. Geç kalsam atamayacaktım.
E, evet.
Kaç alacağız? Bir, iki, iki.
İki yok arkadaşlar.
Ay yıldız almayı unuttuk.
Yıldızı almadın. Yed Show'da yepyeni bir oyunla karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, bugün Cover Orange oynuyoruz. Tatlı minnak portakallarımızı kötü bulutlardan koruyacağız.
Evet.
Hadi başlayalım. Bak oyunu anlatıyor. Sandıkla diyor onu koruman lazım diyor. Az sürede varmış.
Bak bak bak.
Evet.
Oo, bak şimdi bak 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 bulut gelecek.
Minnacık portakal. Bak kötü bulut geliyor yukarıdan.
Kötü bulut.
Bize demir gibi bir şey atıyor.
Seni seni kötü bulut. Evet.
Oh no!
Ah, altın veriyor.
Aa, bak sincap yıldız verecekmiş.
Ay yıldız veriyor.
Evet bak yıldızları da topluyoruz. Yıldızları kaçırmamamız lazım arkadaşlar.
<laughs>
Bak o da korktu.
Evet.
Kafasını saklıyor böyle.
Ama onlara bir şey olmuyor. Olan portakalımız oluyor.
Evet.
<laughs>
Portakalları korumamız lazım arkadaşlar. İlk bölümü geçtik mi?
Evet.
Kaç yıldız aldık acaba? Üç yıldız alabildik mi?
Bakıyoruz.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
<laughs> Çak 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 çak.
<laughs> Uuu, iki portakal var.
Evet, bu sefer iki tane portakal var bak.
Dedim dedim de ben yapacağım.
Evet, yap bakalım gel. Diğer portakalı da şuraya bırak. Yanlış yere bıraktın. Hepsini üst üste bıraktın.
Aa, olmadı.
Ama portakal dışarıda kaldı. Bak gidiyor ya. Yavaş yavaş düşüyor arkadaşlar.
Hop.
Düştü, düştü. Aa, portakal.
Aa, portakal suyu oldu.
<laughs> Evet, portakal suyu oldu. Bu portakalımızı korumamız lazım. Üstüne kapatıyoruz.
Evet.
Aynı şekilde portakalımızı da buraya atıyoruz ve üstüne ne yapıyoruz yağız? Kapatıyoruz. Çünkü kötü bulut bizi ezmeye çalışıyor.
Kapatıyoruz. Portakal suyunu çeviriyor.
<laughs> Evet, portakal suyuna çevirmeye çalışıyor.
Nasıl dua ediyorlar? Ne olur ne olur ne olur ne olur Allah'ım ne olur ne olur ne olur.
<laughs> Bak kuş da dua ediyor aynı zamanda. <laughs> Aa bak yıldız verdi, yıldız.
Al sana yıldız.
Yıldızları unutmamamız lazım arkadaşlar.
Evet.
Bak sevinecekler şimdi, hop yapacaklar.
Yeehaw.
<laughs> Kuş nasıl seviniyor bak kuş.
<laughs> Alkışlıyorlar bizi.
İp atlar gibi seviniyor.
<laughs> Bir, iki, üç.
Bakalım kaç yıldız? Bir, iki, üç. Çak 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 çak.
<laughs>
Üçüncü levele geçtik arkadaşlar. Bak aa burada şapkalı portakalımız var.
Uuu, şapkalı portakal var da onları nasıl koruyacağız?
Nasıl yapacağız? Bunun üstüne kapatsak olmuyor değil mi?
O onu olmaz.
Burada bomba da var bak. Ha, bombanın üstüne koyacağız herhalde. Bak o da onun üstüne kapattı.
Aa, düştü.
Evet çözdük bunu.
Evet. Geliyor kötü bulutumuz.
Kötü bulutumuz.
Ay,
Bak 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 bak.
çok korkuyorlar.
Nasıl korkuyorlar. <laughs> Kim verecek acaba?
Ay.
Şey salyangoz varmış. Salyangoz verecek arkadaşlar.
Evet. Hadi bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Yıldız. Evet.
Verdi. Salyangoz verdi. Çak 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 yıldızımızı aldık.
<laughs> Çak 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 çak.
Bak.
Bakalım diğer turda ne çıkacak karşımıza.
Evet çok sevindiler.
Salyangozun sevmişine bak.
<laughs> Zıplıyor salyangoz.
<laughs> Zıplıyor.
Bir, iki, aa, iki yıldız aldık.
İki, üç.
Ne eksik yaptık acaba?
Yavaş mı yaptık acaba?
Bilmiyorum, olmadı. Aa zorlaştı. Portakal nereye atacağım?
Şimdi portakal olmaz.
Portakal bunun üstüne atsam korumaz. Bu, bu delikten mi atacağım? Buraya mı atacağım portakalı?
Şuraya bir at bakayım oraya.
Buraya mı atacağım? Bombayı patlatacak. Sonra ne olacak? O da o bombayı patlatacak. Ha o da üstümüze kapanacak bak.
Oo, evet. Bu çok iyi oldu.
Zorlaşmaya başladı arkadaşlar. Bak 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 şimdi gelemeyecek kötü bulut. Ama burada bak neler var. Mantar var, arı var, e, şey var, salyangoz var.
Salyangoz var. Hangisi verecek yıldızı?
Hangisi verecek acaba? Yağız yıldızı kaçırma. Yıldızı çok iyi takip et.
Aa, salyangoz verdi.
Salyangoz verdi, salyangoz verdi. Bak arı kovanı var burada.
Arı kovanı var annem, kovan.
İçinde de arılar varmış.
Evet.
Geçtik mi? Evet, bu bölümü de geçtik arkadaşlar.
Nasıl seviniyorlar ama ya.
üç yıldız alabildik mi acaba?
Hadi.
bir, iki, aa, yine iki yıldız.
Bir, iki, aa, yine alamadık.
Niye geç yapıyoruz acaba?
Çok hızlı yapmamız lazım.
Bununla ne yapacağız?
Çok düşünmeden, çok çok.
Şey, portakalı buraya koyacağız arkadaşlar ortaya. Bunları açmamız mı lazım önce böyle? Aa, açtım, açtım portakal.
Evet, evet. Çabuk portakalı, portakal ya orada kaldı.
Aa, şöyle atsam bak, şöyle atsam düşürürüm.
Olmaz.
Ama üstüne şey denk gelmedi.
Evet, olmadı.
Ben tekrar kapanacaklar sandım. Çok hızlı hareket ederken yapamadım arkadaşlar. Bak kötü bulutumuz geliyor yine.
Olmadı. Aa, portakal suyu yaptı bizi.
Of. Çok tatlı bir portakal suyu olduk ama olmadı.
<laughs>
Bak çok hızlı, çok hızlı. Yıldızı da kaçırmak istemiyorum.
Çok hızlı.
Çok hızlıyım.
Bir, iki, üç.
Bir, iki. Bunu da tam denk getirdim. Attım.
At çabuk çabuk çabuk.
Bunu da denk getirdim. Attım. Aa, çıkma çıkma.
Hayır.
Aa, geliyor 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 geliyor.
Hayır ya. Hayır.
Geldi geldi. Bak üstüne kapandı geri.
<laughs> Evet. Çok korktum gelmeyecek diye.
Burada şey var. Fare var. Ee, ne o? Kuş var bir de.
Horoz, horoz bence o ya.
Horoz mu? Evet, horoza da benziyor arkadaşlar.
Kuş mu? Değ değişik bir şeye benziyor.
Bak fare mi verecek, horoz mu verecek? Hangisi verecek ya sence?
Fare.
Bana da horoz gibi geliyor. Bak horoz verdi.
Aa. <laughs> Ulan fare yalnız çıkarttı beni.
<laughs> Evet arkadaşlar. Kaçıncı bölümdeydik? altı mı geçtik? Kaçıncı bölüm? Ha, beşinci bölümdeymişiz arkadaşlar.
<laughs>
Beşinci bölümü de geçtik ama yıldızımız eksik mi? bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Bu sefer üç yıldız aldık. Çek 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 çek.
<laughs> Oo, şimdi çok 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 hızlı davran, çok hızlı.
Aa, bomba var yine. Bak ne yapacağım biliyor musunuz? Bak şuradan şuna dokunduracağım. O bombayı patlatacak, üstümüze kapanacak. <laughs> Nasıl çözdüm ama?
Oo, gerçekten süper süper.
Aa bak şey var.
Yarasa var.
Kuş var. Yarasa var. Salyangoz var. Hangisi? Yıl, yıl, kuş verdi ya. Al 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 al.
Kuş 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 kuş. Ama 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 yıldızı kaçırdık.
Kaçırdın. Kuş verdi, kaçırdın yıldızı. İki yıldız alacağız. Tamam, diğerinde yakala, tamam mı?
Oo ya.
Diğerinde hemen yakala. Bu sefer kaçırdık arkadaşlar ama diğerinde hemen yakalayacağız yıldızımızı.
Evet. Hadi. Dur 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 dur. Bir.
Bir. Bak bir yıldızı kaçırdığımız için bir yıldızımız var sadece. <laughs>
Hevesle bir, iki diye sayıyordum, baktım gerisi yok.
Evet. Aa, bu sefer ne yapacağız?
Bak ortaya at, ikisi de yanlara düştü.
Ha şöyle birine bırakıp öbürüne mi gidecek?
Nasıl olacak? Öyle mi gidecek?
Evet, o da üstüne kapatacak. Ne verecek? Aa, burada çiçek var sadece.
Woohoo!
Başka çiçekler mi verecek? Arkadaşlar çiçekler verecek sanırım.
Aa evet. Çiçek de verebilir.
Kaçırmayalım. Aa, kırmızı çiçek verdi.
Evet, harika.
Yakaladık.
<laughs>
Portakallarımızı portakal suyu yapmasına izin vermiyoruz kötü bulutun arkadaşlar.
Evet. Kesinlikle. Koruyoruz onları.
Yes.
Diyorlar. Gitti gitti, rahat olabilirsiniz.
<laughs> Bak nasıl seviniyorlar. Terini atıyor, evet.
Diyorlar.
Diğerlerinde de kılıç var. Sen kötü buluta ne yapacaksa.
Yuppi. <laughs> Ay, yine ikide kaldık ya.
İki, üç mü? İki tane de kaldık arkadaşlar. Aa, aa, örümcek var burada. Nasıl yapacağız?
Şu, şu ara açılıyor gibi, bak bak, farkında mısın?
Ha şuraya mı atacağım?
Evet.
Ee bu portakal oraya düşür.
At. Onu at, öbürünü de at, öbürünü de at, üçünü de at.
Aa düşmedi. Geç kalsam atamayacaktım.
E, evet.
Çok hızlı olmanız lazım arkadaşlar. Az daha atamıyordum. Bak kötü bulutumuz yine geliyor bak.
Yoksa
Ee, yaparak geliyor. Diğerleri de çok korkuyor.
sana portakal suyu yok.
Evet, boynuz, boynuzlarından biri de yok bulutun.
Vermiyoruz artık. <laughs>
Tek boynuzu var arkadaşlar. Diğeri kırılmış. Kaç alacağız? Bir, iki, iki.
İki yok arkadaşlar.
Ay yıldız almayı unuttuk.
Yıldız almadım. Bu da bir.
Şeyle kötü bulutla uğraşırken yıldızı unuttuk arkadaşlar.
Şimdi çok dikkatli ol.
Aa, burada ne yapacağız?
Ne yapmayı planlıyorsun? Bak şu ortadaki düşer gibi bir düşermiş gibi görünüyor.
Bak bomba var bir tane. Ha şu mu?
Evet ama o onu atsan bak, onu at, o yuvarlansın, şunu devirsin.
Bunu atsam arkasından şey yapsam şöyle. Şöyle atabileceğim mi? Bak şöyle attım yuvarlansın. Ama şey boşa gitti.
Bu da patlasın.
Şey gitti ama. Ee, adı ne onun?
Aa, patlıyor.
Patlıyor.
Patladı. Yerine girdi.
Aa oldu, girdi. Ben de tekerlek gitti diye üzülmüştüm arkadaşlar. Kurtardık bence, kurtardık.
Yıldızı unutma.
Yıldızı unutma. Aynen yıldızı.
Yıldız yıldız çok önemli.
Mantar var. Bak şey var.
Kelebek verecek bence.
Kelebek var.
Bence kelebek verecek.
Bence de mantar. Bence de kelebek verecek. Bu sefer kelebekten çık. Aa mantar verdi, mantar verdi.
Ya. <laughs>
Kelebeğe bakarken mantarı kaçırıyordu.
Önce, önce mantar dedi, sonra kelebek dedi. <laughs>
Ama kelebek daha yakın geldi arkadaşlar. Mantar çok uzaktı.
Mantar da, mantar da ısrarcı olsaydı.
Aa bir de köstebek varmış bak.
Arada bir gelip gidiyor demek ki o.
Evet.
Bir, iki, ee, üç yok.
İki. Aa, üç yıldızı neden alamıyoruz?
<laughs>
Evet arkadaşlar, Cover Orange'ın birinci bölümünü oynadık. Portakallarımızı koruduk.
Evet, bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.